İncirlerimizin iç sürgünlerini alıyoruz. Şöyle üstüne bakalım güneş açısı nasıl oluyor. Çok da fazla içini açmadan, çünkü güneş yanması da yapabilir. Bu yandan çıkan sürgünleri bırakacağız. Seneye inşallah fidan olarak değerlendirmek istiyorum. Şöyle zaten bu boyu 2 metreye yaklaşmış. Şu göstereyim. Uç sürgünün bir tepesi vardır. Şu tepeyi kırıyorum. Şöyle. Bunu kırdıktan sonra ağaç sürgün yapmayı bırakacak ve odunsulaşacaktır fidanın gövdesi. Seneye inşallah çok güzel bir fidan olacak.